İnternetten para kazanmak mı istiyorsun? İşte en kolay 10 yol. 1. Anket doldurarak para kazan. Swagbucks ve Toluna gibi siteleri dene. 2. Fotoğraf sat. Shutterstock'a çektiğin güzel kareleri yükle. 3. ChatGPT kullanarak içerik üret. Blog, senaryo, reklam yaz. 4. Etsy'de dijital ürün sat. CV şablonu, ajanda, planner. 5. YouTube Shorts. Bilgi ver, eğlendir, izlen, kazanç gelsin. 6. Online ders ver, bilen kazanır. Udemy seni bekliyor. 7. Dropshipping. Ürün alma, sadece aracılık yap. 8. Canva ile tasarım yap. Sosyal medya paketi sat. 9. Oyun oyna, yayın aç. Twitch ve YouTube bu işin adresi. Kullanmadığın eşyaları sat. Gardırop doluysa para da var. Hangisini denedin? Yorumlara yaz. Diğerlerini de paylaşayım.